Merhaba. Bugün senle paylaştığın kaynaklara, özellikle proteinler ve enzimler konusuna şöyle bir yakından bakalım diyoruz.
Merhaba. Evet, hücrelerimizin temel oyuncuları bunlar.
Aynen. Amacımız da şey, proteinler nedir, niye bu kadar hayatiler ve enzimlerin hücredeki o kritik rolleri neler, bunları anlamak. Hatta kaynaklarda ilginç bir detay vardı. Proteinin yapısı bozulduğunda bazen eski haline dönebiliyormuş. Şaşırtıcı değil mi?
Evet, evet. Denatürasyon ve renatürasyon diyoruz ona. Proteinlerin ne kadar dinamik, hani canlı moleküller olduğunu gösteriyor aslında. Kaynakların da dediği gibi o üç boyutlu şekilleri var ya proteinlerin. İşte o işlevleri için olmazsa olmaz.
Tamam, tamam. O zaman bunu biraz açalım. Proteinler dediğimiz e, amino asit denilen küçük yapı taşları var. Bunlar birbirine bağlanıyor değil mi peptit bağlarıyla?
Kesinlikle. Tesbih taneleri gibi düşünebiliriz.
Kaynaklardaki görseller de güzel anlatmış bunu. Her amino asidin farklı bir R grubu yani yan zinciri var. Bu da acayip bir çeşitlilik sağlıyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. Ve hangi amino asit nereye gelecek bu hücrenin genetik kodunda yazılı. Bu kod, e, proteinin nasıl katlanacağını, o işlevsel üç boyutlu şeklini nasıl alacağını belirliyor. İşte bu şekil bozulursa, mesela yüksek sıcaklıkta ya da pH çok değiştiğinde denatürasyon oluyor ve protein işlevini kaybediyor.
Hani yumurtayı pişirince katılaşıyor ya o mesela.
Aynen, yumurtadaki proteinler geri dönmüyor mesela o katılaşmadan sonra. Ama kaynaklarda süt örneği de var. Sütün içindeki bazı proteinler ısıtılıp soğutulunca eski haline dönebiliyor. Bu da renatürasyon işte.
İlginç.
Bu yapı sayesinde proteinler hücrede bir sürü iş yapıyor. Yapısal destek oluyor, bir şeyleri taşıyor, savunmada görev alıyor antikorlar gibi ve tabii ki en önemlilerinden biri reaksiyonları hızlandırıyorlar.
İşte geldik en heyecanlı yere. Enzimler. Kaynaklar onlara biyolojik katalizör diyor.
Evet.
Yani reaksiyonları hızlandırıyorlar ama kendileri değişmeden çıkıyorlar işin içinden. Hücrenin küçük hız canavarları gibi sanki.
Harika benzetme, aynen öyleler. Bunu nasıl yapıyorlar dersen, reaksiyonun başlaması için gereken bir enerji engeli var. Aktivasyon enerjisi diyoruz. Enzimler bu engeli düşürüyorlar. İşi başlatmayı kolaylaştırıyorlar yani.
Nasıl yani? Her enzimin kendine özel bir işi mi var?
Genellikle evet. Her enzimin aktif bölge denen özel bir cebi var. Bu cep belirli bir molekülü, yani substratı tanıyor ve ona kilitleniyor.
Peki bu kilitlenme hep aynı mı? Hani hep duyduğumuz anahtar kilit uyumu gibi mi?
Bazen öyle, kaynaklarda da geçiyor bu model. Substrat aktif bölgeye cuk oturuyor ama daha sık rastlanan bir durum var, ona da indüklenmiş uyum diyoruz.
Yani enzim substrat bağlanırken şeklini biraz değiştiriyor, ona daha sıkı sarılıyor.
Hmm, daha dinamik bir ilişki yani.
Aynen, eldivenin ele oturması gibi düşünebilirsin. Bu esneklik enzimin işini daha iyi yapmasını sağlıyor aslında.
Anladım. Peki bu enzimler hep tek tabanca mı çalışır yoksa yardımcıları falan var mı? Kaynaklarda kofaktör, koenzim gibi laflar vardı sanki.
Güzel soru. Hayır, her zaman yalnız değiller. Bazı enzimler e, tam kapasite çalışmak için ekstra parçalara ihtiyaç duyuyor. Eğer bu yardımcı basit bir metal iyonuysa, demir gibi, magnezyum gibi ona kofaktör diyoruz. Eğer vitamin gibi daha kompleks organik bir molekülse o zaman adı koenzim oluyor.
Hmm.
Enzimin asıl protein kısmına apoenzim, bu yardımcılarla birleşip aktifleşen tam haline de holoenzim deniyor. Yani bazıları tek başına işe yaramıyor, yardımcı şart.
Vay be, bayağı ekip işi o zaman bazıları için. Peki bu hassas makinelerin performansını neler etkiliyor? Sıcaklık, pH falan diyordu kaynaklar.
Kesinlikle. Enzimler çok seçici bu konuda. Optimum, yani en iyi çalıştıkları koşullar var. Mesela bizim vücudumuzdaki çoğu enzim otuz yedi derece civarında, yani vücut sıcaklığımızda en iyi çalışıyor. Çok sıcak olursa yapıları bozuluyor, denatüre oluyorlar.
Soğukta peki?
Soğukta genellikle yapıları bozulmaz ama yavaşlarlar. pH da aynı şekilde kritik. Midemizdeki pepsin mesela asidik ortamı seviyor. Ama ince bağırsağımızdaki tripsin bazik ortamda coşuyor. Yani her yiğidin yoğurt yiyişi farklı. Ortamdaki su miktarı da önemli tabii.
Anladım. Yani ortam koşulları çok önemli. Peki ya şey, ortamda ne kadar enzim veya ne kadar substrat olduğu? O da etkiler mi hızı?
Hem de nasıl? Çok önemli. Diyelim ki elinde sabit sayıda enzim var. Sen substratı yani işlenecek maddeyi sürekli arttırsan bile bir noktadan sonra hız artmaz, sabit kalır.
Neden?
Çünkü bütün enzimler meşgul olur. Hani kasada tek bir görevli varsa, kuyruk ne kadar uzarsa uzasın, hizmet hızı belli bir yerden sonra artmaz ya, onun gibi. Enzimler doygunluğa ulaşır.
Mantıklı.
Hücre içinde de bu reaksiyonlar genellikle zincirleme gider. Bir enzimin ürünü diğerinin substratı olur. Böyle adım adım ilerleyen yollar var, metabolik yollar diyoruz.
Evet evet hatırladım o kısmı.
Hatta çok akıllıca bir kontrol mekanizması da var. Bazen bu yolun en sonundaki ürün gelip yolun en başındaki enzimi geçici olarak durduruyor. Geri bildirimle baskılama deniyor buna.
Yani diyor ki tamam yeterince ürettik, dur biraz.
Aynen öyle. Hücre böylece gereksiz üretim yapmıyor, kaynaklarını boşa harcamıyor, inanılmaz verimli bir sistem.
Gerçekten müthiş bir düzen var hücre içinde. Peki, bütün bu konuştuklarımızdan sonra Senin için ana paket servis ne olurdu? Ne alıp götürelim?
Benim için en çarpıcı olan şey, proteinlerin o spesifik katlanmış şekilleri sayesinde ne kadar çeşitli işler yapabildiği ve enzimlerin bu işleyişteki e, vazgeçilmez rolü. Enzimler olmasa hayatı mümkün kılan kimyasal reaksiyonların çoğu ya olmazdı ya da aşırı yavaş olurdu. Bir de tabii bu geri bildirim gibi mekanizmalarla kurulan o hassas denge inanılmaz gerçekten.
Kesinlikle katılıyorum. O zaman dinleyicilerimize son bir düşünce tohumu ekelim. Enzimlerin sıcaklık ve pH gibi dış koşullara ne kadar hassas olduğunu konuştuk ya.
Evet.
Mikroskobik ama hayati enzimatik dengeleri uzun vadede nasıl etkiliyor olabilir? Bence üzerine kafa yormaya değer bir soru, değil mi?